Efendim şöyle bir şey söyleyelim. Yani sorunun muhatabı ben değilim. Siz bütün gazeteciler, uçakta gazeteci yokmuş bu soruyu sormamışlar. Ama mutlaka gazeteciler bu soruyu soracaklar ve Erdoğan'dan bir yanıt alacaksınız. Ben o konudaki inancımı koruyorum. Yani dikkatle takip ettim haberi. Uçakta bu konuya değinmedi. Altını çizmişler. Hiçbir gazeteci bu soruyu sormadı. O gazetecilerin çocukları bir gün şöyle diyecekler. Benim babam eskiden gazeteciydi veya rahmetli babam, bir gün hepimiz öleceğiz. Çocuklar diyecek ki rahmetli babam, rahmetli annem gazeteci. Kimdi deyince ismini söylediğinde aa o gazeteci değildi derler böyle yapılırsa. O yüzden gazeteciler gazeteciliğini yapsın, siyasetçiler siyaseti yapsın. Onun dışında değerlendirme halkımızın, milletimizin, bizim merakımızı giderecek olan, herkesin merakını giderecek olan ben değilim. Ben Erdoğan yerine konuşamam. O merakın giderilmesine katkı sağlayacak olanlar sizlersiniz.
Son olarak şunu da soralım mı?
Efendim siz Diyarbakır'dayken basına kapalı bir toplantıda şu an iktidarın karşısında olmak bize belki oy kazandırmaz. Ancak biz tarihin doğru tarafında olmuş oluruz. Belki oyumuz ortmaz dediğiniz iddia edildi.
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Öyle iktidarın karşısında olmak der miyim arkadaşlar?
WhatsApp'ın bir iddiası.
Ben ana muhalefet partisi lideriyim ve iktidarın karşısındayım. Onları yenmek, iktidardan indirmek için gün sayıyorum. Dakikaları sayıyorum. Böyle bir şey demem. O kapalı toplantıdan hani kötü niyetle veya şeyle yazılmıştır demiyorum. Benzer bir cümle oldu, şöyle söyleyeyim. İktidarın karşısında değil. Eğer biz Türkiye'ye barış getirecek, terörü bitirecek bir sürecin karşısında kısa vadeli beklentilerle durursak tarih önünde yanlış yapmış oluruz dedik. Niye iktidarın karşısında olmayayım? Kaya gibi karşısındayız. Bu iktidarın karşısında durmaktan ama onu aktaran arkadaş hani şu anda sırf iktidara muhalefet etmek için bu sürecin karşısında gibi aktarılsa daha doğru olurmuş. Bizim karşısında durmadığımız şey barış umududur. Karşısında durmadığımız şey net olarak terörün bitmesi, silahların bırakılması umududur. Bu başka bir şey. İktidarın karşısında durmak başka bir şey. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Yöntem olarak da yani oradan oraya bir parti siyasi yan kesicilik umuduyla efendim Özgür Özel ülke vaat etti. Ya bir kelime sonra şunu söylüyorum. Bu ülkeyi Türklerle birlikte Kürtlerin de 86 milyonun kendini ait hissettiği bir ülke yapalım. Size devleti tam olarak benim gibi sahiplenmeyi teklif ediyorum demek Bu toprak teklif etmek demek midir? Teklif ettiğimiz devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 86 milyon sahiplenmek. Buna kim karşı çıkabilir? Yok efendim, Abdullah Öcalan'ın o fikir Sayın Bahçeli'nin fikri. Biz dedik ki meclis odaklılık ve ne yapılacaksa meclis karar verecek. Sayın Bahçeli kendine özgü çok tartışmalı bir şey söyledi. Bizim pozisyonumuz şu, çok net. Biz şehit ailelerinin ve gazilerin de yüzüne bakamayacağımız hiçbir sürecin içinde olmayız dedik. Bu çok net. Biz barışı destekliyoruz, silah bırakmayı destekliyoruz ama eğer Abdullah Öcalan'ı buraya getirme fikrinin sahibi Sayın Bahçeli'dir, ona sorulması lazım. Bizim öyle bir fikrimiz yok ama biz tüm aktörlerin sözü kıymetlidir diyoruz. Öcalan konuşacak diye illa Bahçeli'nin de kullandığı demli ortak kullanıyorlar. O kürsüye gelmek zorunda değil. Öcalan bulunduğu yerden imkan verilir, o çağrısını yapar. Bu kadar basit bir meseleyi bir parti siyasi yan kesicilik yapacak, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratacak diye bu algı oyunlarına kimse alet olmasın. Bizim duruşumuz, pozisyonumuz nettir.
Sayın Özel, son olarak da şunu soralım mı? Çözüm süreci olarak da değerlendirilen bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi TUSAŞ'a gerçekleştirilen bu terör saldırısı sonrası bu süreç farklı bir evreye girer mi?
Yani nasıl bir süreç onu henüz bilmiyoruz. Yani Erdoğan bir konuşsun, bir konuşsun. Her konuda konuşan Erdoğan konuşsun. Ona çok yer veren medya, sözüm meclisten dışarı, versin. Erdoğan geceliğin uykusunda konuşmaya başlasa canlı yayına geçenler bir Erdoğan'a bunu sorsunlar. Neden bahsediyoruz bir bilelim. Ondan sonra ama TUSAŞ'a yapılan saldırının amacı neyse hepimizin ortak iradesiyle bu ülkenin geri püskürtülmelidir. Onu söylemek isterim.